Oha, siren kafayı akladı lan. Yuh. Siren kafa çıldırdı şu an, evet. Arkadaşlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber e, S C P sıfır doksan altı versus Siren Head Minecraft animasyon videolarını izleyeceğiz. Daha fazla bunun gibi video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenerek e, ve kanalıma abone olarak bunu sağlayabilirsiniz. Evet, uzatmadan videomuza geçelim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. E, geçelim. Hadi bakalım, geçiyoruz. Kaç videom var? E, dört video var, izleyeceğim. İzleyelim bakalım. Oğlum kapkara oldum lan. Neyse, izleyelim. Şimdi apaydınlık oldum. Evet, şu an Minecraft'ta S C P sıfır doksan altı versus Siren Kafa'yı izleyeceğiz. Siren Kafa'nın sesini de duyduk arkadaşlar. Bu videonun niye kalitesi bu kadar düşük? Şunu bir şöyle yükseğe alalım ya. Yüksekte izleyelim değil mi? Evet, şu an Siren Kafa bakılıyor. Oha. Bu ufacık şeyle mi kapışacak? Yani Siren Kafa yener bence. Hiç izlemedim daha önce, bilmiyorum arkadaşlar. Bu ne? Ne yapıyor bu şimdi? Bağırmaya başladı yine. Arkadan müzik oradan geliyormuş, pardon. Şu an S C P sıfır doksan altı çıldırdı. Aha, patladı. Öne mi çıkacak acaba? Oha, siren kafayı akladı lan. Yuh. Siren kafa çıldırdı şu an, evet. <laughs> Siren kafa şu an S C P sıfır doksan altıyı tokatlıyor. İzliyoruz hep beraber. Kim yenecek acaba? Hayda. Oha. Siren kafayı öldürdü. Yuh. Yuh. S C P sıfır doksan altı arkadaşlar siren kafayı öldürdü şu anda. Evet, ikinci videoya geçtim. Bu ne ya? Bunların hepsi niye bulanık oğlum bu kadar? yedi yüz yirmi p. Stickman animasyon. Dur bakayım, ben bunu bir daha dört yüz seksene çekeyim. Bak şimdi nasıl netleşti. yedi yüz yirmiye çekeyim. Ne oldu lan? S C P sıfır doksan altı animasyon izliyoruz şu an. Dur bakalım. Minecraft değil bak.
Siren kafaya bak. Kocaman. Bu ufacık şey nasıl yeniyor onu ya? Onu aklım ermiyor şu an. Evet, şu an bakıyor siren kafa. Oha, <laughs> tek attı. Nasıl bir şey ya bu? <laughs> Siren kafayı en başta yeniyor yeniyor yeniyor. Sonra bu S C P sıfır doksan altı birden bir şey yapıyor. Hop bak yine aynısını yaptı, gördünüz mü? Ölmüyor herhalde bu S C P sıfır doksan altı. Dur bakalım şimdi kim yenecek? Meraklar içerisindeyim. <clears throat> Saat gecenin ikisi video çekiyoruz ha. Çok iyi. Ee, öldü mü şimdi bu? Siren kafa öldürdü herhalde onu. Yine canlandı bak. Ölmedi. Ölmedi arkadaşlar. Vallahi ölmedi. Evet, üçüncü videoya geçtim. S C P sıfır doksan altı versus Siren Kafa. Bak bu da kalitesi. Bu da Minecraft animasyonu. Devam ediyoruz. Minecraft animasyondan. This video has won the vote and being requested. Yine aynı deminki gibi. Dragon Ball Fighter Z Fighters. Ya sen siren kafasın. Aa, ağlıyor. Kızdırıyor herhalde onu şu an. Oha. Nasıl bir şey lan bu S C P sıfır doksan altı? Kafayı yiyor herhalde böyle. <coughs> Aha, çıldırttı. Yine tokatlıyor S C P. Yuh. Siren kafa en başta hep böyle dövüyor dövüyor. Ondan sonra oha. Öldürdü siren kafayı. Yine öldürdü lan. Yuh. Bu S C P sıfır doksan altıyı yenen yok mu ya? Nasıl bir şey bu? Son videoma geçiyorum arkadaşlar. Bu da bir e, değişik bir animasyon. İzleyelim. Bir dakikalık bir animasyon. İki tane siren kafa.
Evet, siren kafa ağzını çıkardı şu an, bir şeye bakıyor. E nerede S C P sıfır doksan altı? altmış yedi seksen dokuzmuş bak bu. Hangisi altmış yedi seksen dokuz ki? Birbirlerini öldürüyorlar bak. Oğlum o kadar şey belli oluyor ki çizgi film oldu. Evet, ek olarak da e, Siren Kafa versus e, Enderman. Bakalım ona da. S C P sıfır doksan altı. Bir şey oldu ama görmedim. Evet, Siren Kafa çıktı. Enderman. Bakalım hangisi yenecek? Enderman mı, Siren Kafa mı? Nasıl bağırıyor? Bağırınca etkileniyor mu bunlar, ne yapıyor ki? Bir şey oluyor herhalde. Bağır, bağırdığı zaman Siren Kafa böyle. Hop bak yine çıktı üstüne. Hop. Yuttu onu. Öldürdü mü şimdi yani? Oha, Siren Kafa Enderman'ı yendi yani. Bir tane daha var. Ee, Siren Kafa versus Kamera Kafa. İzleyelim bakalım onu da. Neymiş? Kamera Yiğit. Bu nasıl bir şey lan? Bu da mı yeni? Kamera kafa ne lan ya? Siren Kafa bunu her türlü yener ki oğlum. Enderman'ı yendiyse ama S C P sıfır doksan altıyı yenemiyor, ayrı konu. Oha. Şu an senin kafayı sinirlendirdi. Böyle bağırınca etkileniyor herhalde bütün Minecraft yaratıkları ha. Animasyonu yani. Bağıra bağıra kafasını hop yedi onu. O afiyet olsun valla. Valla afiyet olsun. Şuna bak. <laughs> Çok güzel yedi lan. Lap diye patlattı kafasını. Şu an dönüyor. Kafası oldu herhalde.
Evet. Arkadaşlar bu kadardı. Bu kadardı yani. Videomu beğendiyseniz like, yorum atmayı, aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, Siren Kafa e, Minecraft animasyonlarını izledik hep beraber. Daha fazla bunun gibi bu tarz videolar istiyorsanız videoyu beğenerek, abone olarak bunu göstermiş olursunuz. Hepinizden desteklerini bekliyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın ve bay bay.
Ben yapamıyorum. Aklım hep sende sende, yine beni sevmesen de, keyfime gelmesen de vazgeçmem ben canım. Zihnime girmesen de, hadi kalbimi dinlesen de, aşk gibi perde perde, ah bir gelsen canım. Aklım.